Ne oluyor lan? Cherry M X Red'le donatılmış Vigor K Vigor G K seksen Red'le donatılmış Vigor K G K G
V I G O R G K seksen mekanik klavye. Ben de söyleyemedim hihihi.
Merhaba frekans yüksek sevgili dostlar, ailemize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ışıklı mışıklı disko havasıyla dikkat çeken M S I'nin yeni seri klavyesine yakından bakacağız. Açıkçası M S I'nin oyuncu ekipmanları kanadında kendisini çok fazla kaptıracağını ben pek ummuyordum. Fakat önceki seri klavye ve farelere nazaran yeni gelen modellerde ciddi bir kalite ve performans artışı gözlemlemeye başladım. Bugün birazcık da ona değineceğim. Acaba Cherry M X ile donatılmış Vigor G K seksen modelli bu klavye performans bakımından ne kadar üstün, frekansı yüksek mi? Hep beraber görelim. Kırmızı tuş takımıyla donatılmış klavyenin beraberinde bir adet bilek destek ünitesi gelmekte. Kauçuk bir hatla donatılmış abi. Çok rahat bir destek ünitesi. Bununla birlikte bir adet de kullanım kılavuzu çıkmakta. En son bu cümleyi kurduktan sonra tıkandım. Şimdi tasarımıyla, ondan sonra da performansıyla devam edelim. Oldukça detaylı ve dikkat çeken bir kutu anlayışıyla gelen klavyemiz, kutu içeriği bakımından taşıma kılıfına sahip olmasa da bilek destek ünitesiyle gelmesi beğenimizi kazandı. Yine kırmızı ve siyah esintilere hakim bir ürünle daha karşımıza çıkan M S I'da farklı renklerde görür müyüz bilmiyorum ama iki ana renge her üründe odaklandıklarını görebiliyorum. Metal yüzeye sahip G K seksen ilk temasta mekanik klavye izlenimini yansıtmakta. Metal çinko kaplama dört adet üst kalite tuşla ve on iki adet kauçuk tuş kapağıyla geldiğinde belirtelim. Beraberinde gelen ekstra tuşlar ekstra tutuş gücü sağlayarak aslında aktif kullandığımız tuşlara daha iyi bir his yüklemiş. Vallahi abicim klavye özelleştirme imkanlarına elverişli bir yapıda olduğunu ilk başta hissettirdi. Bununla birlikte özellikle mıknatıslı olmasını ya da klipslerle oturtmasını istediğim bilek destek ünitesi üst kalite ağır bir metalle donatılmış ve kolay kolay kaymasa da kolayca takılıp sökülebiliyor. Orta incelikteki klavyede derinlik barındıran hatlar hakim. Bununla birlikte tuş eğimi ve ele oturuş şekli de hoşuma gitti. Tabi en önemlisi ise kaliteli Cherry M X Red tuşlarla gelmesi diyebiliriz. Öyle piyasada Çin'den getirttiğimiz tuş takımları gibi değil abi, daha kaliteli. Ayrıca tam R G B L E D aydınlatmaya ve Mystic Light üzerinden sınırsız kontrol imkanına sahip. Aslında tüm M S I ürünlerle senkron çalışabilecek anlayışta ve kapasitede. Biraz da takım toplamak isteyenlerin tercih edebileceği bir anlayışa sahip olduğunu da belirteyim. Çünkü fonksiyon tuşlarından tutun da diğer özel tuşlara kadar hızlıca sistemi overclock yapabilme ya da modunu değiştirme imkanına sahip oluyoruz. İster oyuncu modunu alın, isterseniz de başka bir moda geçin. Alandan tasarruf edip bir tuşa birden fazla görev yüklemeleri güzel bir olay olmuş. Zaten tasarımda boşluk pek göremezsiniz. Kenar hatlarda bile R G B çizgiler var ki ayrı bir güzellik barındırmakta.
Tasarımda en hoşuma gitmeyen nokta aslında medya tuşlarının ufak bir yapıda olması ve diğer tuşların aksine arada yanlış tuşa basma imkanını bulundurması. Lakin hoşuma giden noktalardan biri de U S B portunun öyle gizli saklı değil de sağ tarafta geleneksel tasarımlara ben daha iyiyim ayarı veren bir yapıda olmasıydı. Kolay tak çıkar avantajına sahip. Lakin abicim telefon şarj edecekseniz pek önermem. Ne yalan söyleyeyim, W A S D kanadındaki gri tuşlar tasarımı birazcık söndürmüş olsa da kalitesi yadsınamaz. Şimdi geldik performans noktasına. Ürünün ışık şiddeti cidden yüksek ve renk efektleri eğlenceli. Efektler moduma uygundu ve çok bayan bir yavaşlıkta değildi. Dostlar, akıcı bir oyun deneyimi yansıtan klavyede bin hertz tepkime ve N K Rollover gibi özellikler var. Gerçekleştirdiğim testlerde erişim süresi tahmin ettiğimden biraz daha iyi çıktı. Tuşlar aşırı ses çıkartmıyor, yazımı da epey bir rahattı. Oyun konusunda da parmaklarımı yormayan, uzun süre götüren bir kapasitedeydi. Fantastik oyunlar oynayacaksanız rahatlıkla makro atayabilir, bununla birlikte karmaşık kombinasyonları yerine getirebilirsiniz. Tam bir kontrol üssü kıvamında karşımıza çıkmış bir klavye olmuş. Özellikle oyun oynarken bilek destek ünitesi rahattı ve tuş saklama fonksiyonunda kolaylık sağlıyordu. Program konusuna gelince Engine üç programından esinlendiklerini görebiliyorum. Makro atamak ve ayar yapmak çok kolaydı. Bilakis F P S türü oyunlarda erişim süresi bakımından hamle kaybı yaşatmaması eminim birçoğunuzun hoşuna gidecektir. Şimdi geldik en heyecanlı kısma, artılar. Bilek destek ünitesine sahip güçlü yazılım avantajı var, kaliteli ve ivedi tuşlarla pekişmiş, örgülü kabloyla gelmekte, şık bir tasarıma sahip, tek tuşla overclock imkanı sunuyor, medya ve her türlü oyuna yatkın bir klavye olmuş. Eksilere geçelim. U S B port amperi çok düşük. Medya tuşları ufak, bununla birlikte fiyat biraz daha düşük olabilirdi. Tuşlar oldukça rahat. Sesi açalım abi. Şu anda saldırıyorlar. Biri sıkıyor ama anlamadım. O nasıl öldü lan? Evet, iki kişi aldık.
<laughs> Çok iyi vurdu be.
T'anime, qui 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 t'anime.
Sonuçlar ortada, artıları ve eksileri gözler önüne serdik. Performans bakımından çok hoşuma gitse de fiyat bakımından bir tık daha geride olmasını isterdim. Çünkü abi ciddi bir piyasa var etrafta. Yeni gelen markalar ve eski markalar arasında karşılıklı bir mücadele var. Bu mücadele karşısında gerek kalite gerekse de fiyat politikasıyla ön plana çıkabilmek gerekmekte. Benim şahsi fikrimde. Bunu da buradan iletmiş bulunayım. Kaliteli, kullanımı rahat, oyun oynarken rahat edebileceğiniz, gerçekten kullanırken rahat ettiğim bir klavyeydi. Yazımı güçlü bir klavye. Sadece oyun olarak da düşünmeyin. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Tercih tamamıyla size kalıyor. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.